Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar. Ben de pazar kahvaltısı hazırlıyorum. Şöyle güzel patateslerimi, biberlerimi yıkadım, kuruladım. Patates kızartıyorum. Yumurta haşlıyorum. Çayımı demledim. Bir taraftan da çay içiyorum arkadaşlar. Eşimle ikimize güzel bir kahvaltı hazırlıyorum. Hem çay keyfi, bir taraftan da işimi yapıyorum. Cennetim her zamanki gibi mis arkadaşlar. Derli toplu. Kahvaltı telaşı sabah. Mis gibi patateslerim kızarıyor. Evet arkadaşlar, patateslerim gördüğünüz gibi şahane bir şekilde kızarıyor. Yumurtalarım da haşlanıyor. Çayım ocakta. Bir taraftan çayımı içiyorum. Kahvaltıya kızartma yapıyorum arkadaşlar. Bugün pazar günlerde. Eşimle şahane bir kahvaltı edeceğiz. Bir taraftan da masamı hazırlıyorum. Domates sosumdan çıkardım. Yavaş yavaş hepsi olacak. Misler hazırlanıyor arkadaşlar. Son tava patateslerim kızarıyor. Burada da ekmek kızartıyorum. Çayım ocakta. Biberlerim. Bir taraftan da çay içmeye devam. Masayı hazırlıyorum. Masada yavaş yavaş hazırlanıyor arkadaşlar. Şahane bir pazar kahvaltısı. Pazara özel yani arkadaşlar. Eşim evde. Güzel bir kahvaltı. Burada da köy biberlerim. Eski bir köy, onları da kızartacağım. Ben devam kahvaltıyı hazırlamaya. Son tava biberlerimi attım. Gördüğünüz gibi patlıyor. Fazla yanına sokulamıyorum. Ekmeklerim de kızarıyor arkadaşlar. Masada tamamlanıyor. Mis gibi sıcacık patates kızartması arkadaşlar. Ekmeklerimi kızarttım. Yağla sürdüm, üstüne poyunu serptim. Domates sosumdan çıkardım. Poyum. Yumurtalarımı haşladım. Ve hazırlıklara devam arkadaşlar. Burada da bir taraftan çay içiyorum.
Pazar kahvaltım hazır arkadaşlar. Eşim evde. Eşimle ikimize özel bir kahvaltı hazırladım. Kızartmalarımı yaptım. Patatesimi, köy biberlerimi, körpeçik mis gibi yumurta haşladım. Ekmeklerimizi kızarttım. Şöyle poyunu serptim üstüne. Trakya'nın meşhur poyu. Dizimi açtım. Misler gibi bir kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun arkadaşlar.